Abi araba yaptık X-Class. Bir müşterimiz daha geldi yurt dışından. O arabayı gördü. Aynı sistemi ben de istiyorum arabama dedi. Arabası da full artı full dolu yani. 200 bin liralık bir iş yapıyoruz müşteriye. Tesisatı duyunca daha farklı geliyor şu anda.
Hoş bulduk. Abimiz Almanya'dan geldi. X-Class getirdi. Ersin abimizin arabası simsiyah. Az önce diyor ki bir tane araba yok mu diyor numune. Siyah, yükseltilmiş, tavan yıldız. <laughs> 10 dakika sonra araba burada.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Aynen. Kanka lafını balla biliyorum da bir şey diyeceğim sana. Bu arabayı da arada çek. Bu da iyi oluyor Ersin abine.
Tamam. Öf. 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 Gökyüzü müsün? Kanki o zaman ben bir İslam abinin yanına gideyim. Bakayım neler diyor.
Evet kankacığım.
Müşterim var da onunla ilgili bakmadım daha WhatsApp'a. Bakacağım biraz sonra abi. İçeri geçmedim yani bilgisayar başına. Hemen geçiyorum şimdi abi. Barış'ım sesi duyuyor musun?
Çok güzel abi. Ne egzoz var bunda?
Artık polisten ceza yemek istemiyorsan aktif egzoz değil o, aktif sound.
Egzoz var.
Artık stoklarımızda artık montaja başladık. Çok güzel fiyatlarla şu anda bu ürün stoklarımızda. Abi bu arabayı ne yapacağız? Bu arabayı komple siyah yapacağız. Komple kaplamasını söküyoruz. Bu arabayı çok dolu bir araba yapacağız. Arabada her şey var. Basamak, arka tampon, rol barları, yükseltmesi, jant, lastik. Araba full. Ya yıldız tavana kadar, yani içine kadar her şey var arabada. Dolu bir araba olacak. Çok dolu bir araba olacak. Arabamıza şu anda ne kadar bütçe ayırdık biliyor musun Barış? 200 bin lira. 200 bin lira bir bütçemiz var ve artı tesisat. Burada kendi bünyemizde yapılacak ve müşteriye teslim edilecek. Kaplama yapmışlar, jant, lastik yapmışlar. Valla araba bilmiyorum. Ben şimdi burada bunu ön yargılı olmasın. Bunun kararını ben vermiyorum. Siz verin. Yani sizce çok kötü olmamış mı? Çok sade bir araba olmuş. Hiçbir gösterişi yok arabanın. Yani böyle bir kapı bineceğime bilmem ben bilmem açıkçası bu arabayı çok böyle şık, daha gösterişli bir araba haline getireceğiz. Mustafa'nın sayesinde arkamda duruyor, geldi. Ne diyecek? Mustafa nasıl bir araba yapacağız? Lütfen.
Mustafa akşam maç yapmış.
Sen de yardımcı ol bana hadi.
<laughs>
Nasıl bir araba yapacağız?
Abim simsiyah bir araba çıkaracak.
Evet.
Bizi internetten izlemiş. Almanya'da birkaç kişiye sormuş.
Hı hı.
Yaptık ya abi sen hatta hatırlıyor musun? Kırmızı detay verdim bir arabaya sen.
Evet, evet.
O abiyle görüşmüş. O abi demiş ki gözün kapalı git.
<laughs> O bir dakika.
Sıkıntı.
Bir abi daha vardı buraya geldi, bir arabasını yaptık. PPF kaplama. Hatırlıyor musun?
Yok.
Tamam.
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 <laughs> Çekti gitti ya. Tamam ya. Barış'ım lafı fazla uzatmaya gerek yok. Aksoy Tuning'in imzası bu arabada da olacak.
Abi koysa bana yana ya.
Bir gaz versene.
Hadi çık. Ben gideceğim.
Arabaya da komple siyah yaptığımız için gri değil de siyah olsun dedik onu da.
Araç dediğim tavandaki.
Aha, tavandaki abi. Kendi orijinal çıtasını çıkardık. Aratkımızı da gene siyah yapalım dedik. Araba komple black edition olsun diye. Birazdan ondan mutluyum.
Bunlar mat kalacak, jantlarla aynı.
Abi aslında yan tarafı parlak, iç kısmı mat.
Parlak siyah boyadınız.
Ha, parlak siyah boyadık abi onda. LED'lerimizi de boyattık bu arada. Onlar da mat siyah kendisi. Arabamızın her şeyini parlak siyah yaptık abi. Mat bir şey bırakmadık arabada. Abi mumun üzerimize yapıştırdık. Biz 3M'in bantını da kullanıyoruz. Silikonu da yaptık. Ama ne olursa olsun ön tarafına şimdi bir de sıyırma yapacağız abi. Çünkü ön taraftan bu ürün rüzgar görüyor. Rüzgar gördüğü için bu arasında sıyırmasını çekiyoruz. Rüzgar aerodinamik bir şekilde hiçbir şekilde bu araya girmesin diye. Daha sonra uçmalar kalkması herhangi bir problem yaşamayalım diye.
Bunun üzerindeki ledler var.
LED'ler var abi. Bunu da gene parlak siyah boyadık. Her şeyi parlak siyah boyadık abi. Her şeyi.
Arabanın içi de çok güzel ya. Direksiyonda biz yaptık biliyorsun, çok güzel oldu.
Çok çok iyi olmuş.
Umut. Bak elini her zaman buraya koy kanka bak. Elini buraya koy ki arabayı çizmesin.
Kaldır bakayım Umut yukarıya. Ayaklar yer değil mi ki?
Umut hadi.
Öyle.
Abi aynen. Ön şekilde sıkacağız.
Az kaldır yukarı abi.
Kaldırdın mı? İyi bence ya. Araba bir de yüksek ya ondan böyle geliyor.
Bir de şey, kapak şu bombesi var ya, kapak bombesi.
Kapağı şeyle koyacağız. Arkaya.
Tamam böyle iyi.
Elektrik tesisatımızı çekiyoruz. Bu araçlar biliyorsun abi araziye çıktığı için korumalı çekmek gerekiyor. Spiral hortumlarımızı kullanıyoruz. En kalın şekilde izolasyonu yapılmış güzel kablolar.
Efendime söyleyeyim, şase üzerinden geçiyoruz ki herhangi bir darbede falan herhangi bir sorun yaşamayalım.
Gösterir misin bize abi? Yani yukarıdan geliyor, nereden geliyor?
Tabii yukarıdan şöyle şase, sepetimizin en korunaklı yerinden ve sonra rollbarın üstündeki en gizli yerlerden çekiyoruz. Alttan da şasenin arasından götürüyoruz. Herhangi bir şekilde gözükmüyor ve herhangi bir şekilde zarar almıyor.
Bu sefer seni bekliyorum abi. Buradasın.
He.
<laughs>
Yaparsın. Hadi kapağı açalım. Serkan abi az gelsene. Kapağı şuradan tutsana istersen. Ha, elini değdirme.
Burası tamam.
Burada tamam. Tamam. Plastik takozu versene bana kanka, dur. Plastik takozu al gel al.
Tamam ben tuttum.
Bu ne kanka? Neyin kablosu bu?
Arkadaki geri videsinin kablosu kanka. Arkada geri videsi var ya.
Ha, buradan nereye bağlı? Onu nereye bağlayacaksın?
Geri videsine takınca yanacak.
Daha bir aydınlık olsun diye arkadaşlar.
<laughs> Yemin et abi. <laughs>
Hayır, ver bana hadi. Al.
Abi ne yapayım? Abi az bir şey açsana.
Niye abi?
Diyecek olsun.
Tamam, bunu halleder Kadir gerisi.
Merhaba arkadaşlar, Almanya'dan gelen X-Class'ımız bitti. Aracımızı şimdi teslim edeceğiz. Hüseyin abi ta Almanya'dan geldi, arabasını alacak. Buradan Almanya'ya gidecek. Abi hoş geldin. Aracımızı şimdi teslim edeceğiz, açacağız. Bakalım arabada ne değişiklikler olmuş, neler yapmışız.
Abi.
Heyecanlı mısın abi?
Var var, heyecan var.
Nasıl bir şey bekliyorsun?
Nasıl bir şey? Valla büyük bir şey bekliyorum. Gerçekten.
Yani örtünün altında büyük bir şey duruyor yani.
Araba yani ya ben araziye çıkmasını seviyorum. Büyük arabaları seviyorum. Dedim bu araba daha da büyür mü? Sağ olsun büyüdü. Valla daha iyisini göremedim, bulamadım. En iyisi burası.
Eyvah.
Ben bari perdeyi kaldırayım bari. Bari ben perdeyi çekeyim. Gel biz perdeyi açalım.
Açıyor muyuz?
Açalım. Açalım.
Sen böyle gel kanka.
Açalım mı?
Al abi.
Şeyin üstüne düşmesin abi.
Süper. Çok güzel.
Bu basamakları yakayım mı?
Müthiş yani.
Hani bütün ışıkları açalım, daha güzel gözükecek.
Sen açtın az önce.
Barış ekrana bak.
Ne diyeyim yani?
Abi konuşmayı unuttun.
Vallahi <laughs> unutturdunuz bana.
Almanca konuş. Aha.
<laughs> Ne diyeyim?
Evet abi duygularını Almanca söylemek istiyor. Lütfen buradan Almanya'ya duygularını Almanca söyler misin?
Ne diyeyim şimdi gerçekten?
Yok, duygularını Almanca söyle. Almanya'daki insanlar da bu videoyu izliyor.
Einfach nur klasse. Bu kadar.
Bu kadar. Bu kadar iş yaptık arabaya. Sadece bu kadar mı?
Alfa nokta.
Bu kadar mı abi?
Abi bırakın da biraz böyle bir kendime geleyim.
<laughs> Yaşamak istiyor.
<laughs>
Kanki sen de dilin tutuldu. Bugün ne oldu herkes tutuyor?
Yok, izliyoruz. İzlemek.
Takipteyiz. Sizi takip ediyoruz.
Parmaktan sonra.
Çalıştırabilirsin abi.
Uf sese.
Bu arada arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Egzozdan sonra. Barış sese bak, gel gel gel.
Abi gaz verir misin biraz?
Subaru yalan olur.
Barış, dumandan sonra. Hani nasıl oynuyordu bizim müşterilerimiz? Ben oynayamıyorum ama ya. Yapacak bir şey yok. Tolga! Abi hoş geldiniz. Evet, ses sistemini anlatması için Tolga Bey'i sahneye davet ediyorum.
Daha önce yaptığımız araçlardan çok bir farkı yok. Yine ekran, Android ekranımız takıldı. İkiye bölebiliyoruz ekranı. Burada hız göstergemiz oluyor. Farklı resimler de ekleyebiliyoruz. Kendi menüsünü normal aracın orijinal cihazı gibi kullanıyor biliyorsun. Ekrana dokunduğun zaman Android kısma geçiş yapıyor. Buradan hız göstergesini daha büyütebiliyorsun. Ondan sonra içine yükleyeceğim programlarla ilgili
Apple Store'da mı, Google Play'de mi?
bu Google Play.
Android olarak, evet.
Android olarak. Bunda başka ne anlatabilirim? Geri vites aynı şekilde gösteriyor. Aracın orijinal ekranından 360 derece olarak gösteriyor. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ön, arka, yan. Bu ekranı komple tek parça büyük haline de geri getirebiliyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Daha büyük. Ekranı şu an büyüttük Barış.
Hı hı.
Orijinal kendi ekranı. Burada kendi fonksiyonlarını kullanabilir. Radyosunu. Bizim cihazımızı kullanmak istediği zaman ekrana bir kere dokunup buradaki istediği video izleyecekse video gösterelim bir tane. Görüntü kalitesi gayet çok iyi. Net. 4K. En önemlisi Barış, müzik sistemimiz. Onu anlatayım ben sana.
Heyecanlandım bak şimdi bak.
Evet. Senin telefon bağlı mı buna? Telefonu alayım mı?
Benim telefon bağlanır, bağlarım.
Bağlan.
Music for me was never just about which DJ played my song or which label was cool. It's always been much more than that. Music has touched generations.
Hemen kısaca sistemini anlatayım ben sana Barış. 4 kapı izolasyonumuz yapıldı. Hoparlörlerimiz takıldı. Orijinal yerlerine herhangi bir aracın içerisinde bozulan hiçbir kısmı yok. Gözüken hiçbir orijinal bir şekilde takılıyor. Aracın kesilen, bozulan herhangi bir aksamı yok. Arka koltuğa geçelim. Subwoofer'ımız koltuğumuzun arkasında, amfimiz orada. Mevcut hoparlörlerimiz değişti. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Bildirimleri açık tutun. Yorumlarda buluşalım. Şimdi kanalı kapatmak için müşterimizin yanına gidelim. Kanalı Almanca kapatalım.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın nasıl söylüyor? Almanca çok merak ediyorum.
Aa ben. Evet, kanalı kapatıyoruz ama kanalı müşterimiz Almanca kapatacakmış.
<laughs>
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın Almanca söyleyecek.
Onu nasıl? Durun.
Aksoy Tuning'de kalın.
Abi dilini unuttun ya.
Ya tamam da ama çevrilmesi iyi.
Yok mu? Çevirmez mi?
Yok abi.